Şimdi buradan bir tane herhangi bir dalı alıyoruz. Dalı aldık. Bu tarafa gel Asya. Şimdi dalı böyle böyle kesebiliriz. üç oldu. dört, beş, altı, yedi tane dilek dileyebilirim bu durumda. Şimdi ben böyle geniş bir saksı alıyorum. Geniş saksının içerisine hani farklı farklı dilekler dileyince işte bunları dilek dileyerek böyle yerleştiriyorsunuz. Bu kadar basit. Ben şu anda dilek dilemedim. Böyle yerleştiriyorsunuz ve bunları benim size tavsiyem, böyle uzun bir saksıya yapmıştım ben daha önce. Saksının şablonunu karıştırmayayım diye de şu arkasına şu asetatlı kalemlerle, şunlarla sağ sol diye yazıp sağ sol deyin. Bir kağıda da şöyle herhangi bir kağıda da bu arkadan görünecek şekilde sağ sol diyerek şöyle buraya da dileklerinizi yazın, işte yediye bölerek buraya dileklerinizi yazın. Ee, eğer bu e, olacak dilekleriniz genelde bir filiz veriyor. Ben mesela daha önce böyle bir şablon beş tane dilek dilemiştim. Dilediğim dileklerin hiçbiri <laughs> olmayacaktı galiba. Bir türlü yaprak veremedi. Yani belki on ay falan böyle durdu. Hiç yaprak veremedi. Belki bir sene durdu. En sonunda dileklerin bir kısmını değiştirdim. Ee, bir tanesini değiştirmedim. Sonra Asya dedi ki anne dedi belki dedi işte dedi e, o adadan ev istiyordum. Belki dedi seni daha fazla mutlu edecek başka bir yer vardır dedi. Direndim direndim. Ben diğer dilekleri değiştirdikten sonra onları da hatırlamıyorum. Onlar pıtır pıtır e, yeni yapraklar verdiler. Fakat o e, değiştirmediğim dileğim yaprak vermedi. Bir zaman sonra ben o e, dileği de dedim ki tamam dedim ya, ada diye tutturmuyorum dedim. Belki daha mutlu olacağım başka bir yer vardır dedim. O dileği de ben daha mutlu olacağım başka bir yerden diyerek tekrar değiştirdim dileğimi. Ve onun ardından gerçekten e, beni daha mutlu edecek başka bir yerden bir evim oldu. Şimdi daha önceden e, Asya'cığım bir şey daha anlatacağım, sonra bitecek. E, daha önceden ben e, seneler seneler önce şöyle bir şey yapmıştım. E, Bir aşk hayatım, bir iş <laughs> hayatımla ilgili dilek yapmıştım. İlk önce iş hayatımla ilgili. Bir sene falan böyle yaprak vermedi. Böyle çektim. Yok, olmuyor. Sonra bir gün ben böyle pat diye işten istifa ettim. Ee, geri geldiğimde abim bir kamyon kaşar peyniri ve e, işte bir cep telefonu bilmem ne göndermişti. Ben bir anda e, bilgisayar işinden kaşar peyniri satmaya başladım. Geriye döndüm, bir baktım ki bir gün o hafta ben görmeden, o pat diye istifa ettiğim hafta bir yaprak vermiş. Sonra o yaprak büyümedi bir türlü. Ee, sonra işler ba- başka türlü geçti ve ben İngiltere'ye gittim. Ee, İngiltere'den döndüğümde baktım yeni yapraklar vermiş. Çünkü ben sonuçta kendime yeni bir katkıda bulundum ya. Ee, Türkiye'ye geldiğimde işte iş başvurularında falan bulundum. Tam böyle işe başladığım hafta, işte sözleşme imzaladığım hafta abi döndüm bir yaprak daha vermiş. Yani e, benim bugüne kadarki testlerim, şurayı bir daha göster istersen Asya. Şu çiçekleri nasıl diktiğimi görünüyor mu?
Hı hı.
Az. Benim bugüne kadarki testlerim bu e, kılıç çiçeği e, gerçekten uğurlu. Bir de benim için eğlenceli bir çiçek. Bu kadar. Asya'yı daha fazla tutamayacağım. Ee, bu, <laughs> bu kadar çekmesi bile çok büyük bir sabırdı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Bir şey göstereceğim. Dibinden, ben bunu anlamıyordum eskiden. Dibinden böyle kesiyor. Şu nerede? Elim nerede? Bulamadım. Hı. Şu. Yani en kökten, hani kökünden çıkartmasına gerek yok. Dip kısımlardan nereden kesebiliyorsun? Makasla oradan kesiyor. Sonra bu kendi kendine toparlanıyor. Bir şeyler oluyor ona. Önemli değil. Zaten bu çok arsız bir çiçek ve orman gibi büyüyor.